Magazinler de çıkacak. Haftalık magazinler de çıkıyormuş. Yaşlı yaşlı. Şu boş parçalardan bir bardak alabilir miyim? Bu da Bunlar niye öyle duruyor orada? Bu dönerci var ya bana hiç döner vermedi ha. Maşallah. Allah manda şıfalıyorsun. Ne diyeyim başka? Ocağında yapamadım. Vallaha ya. ben <civeri> ah, <laughs> abi, Gel <gülüyor> gel gel, <laughs> döner'e gel, gel. Taze. Hazır gel. %100 helal. Kendi eşyalarımızı imal ettik. Kendi severimizden. Aciz, olsun. Primavera atıyor mu? Harı çekiyor aşağı. İdir Böyle olmamalı. Sos oluyor. Sistemi çöker merak ben ne istiyorsun? Ben? Çok güzel, çok ne istiyorsun? Ben. <laughs> abi, ben beş sonrasını sayamadım. Vallahi ya yığı başladı. gördüm de. Allah var ya. günah dört dört. dört dört. Ben de dedim bekle de. Yürü kalan sana üç dört kilo kalır. Sonra hepsini göndin, Bekle. Dört oldu, dört. Gönder. Beyda abi dört, dört. Dört, dört. Dört, dört oldu. Çok abi, dört oldu. Salım abi.